Merhaba beyler. Doktor Klinik olarak iki bin on dört model Linea geldi bize. Araçta sabahları devir dalgalanması vardı. Araca kurum vardır dedik araçta. Aracın boğaz kelebeğini ve eğri boru E G R M A P sensörünü sökmeden önce bir video çekelim dedik. Araçtaki kurumu size de göstermek istedik. Şu kelebeğin hali. Kelebek kurum dolu mesela. Şu şekilde. Aracın bu tarafı da bu şekilde. Eğri boru ve emme manifestuna hiç hava girişi yok. Tamamen tıkanmış. Bir tek şurası açık aracın. Videoda da gördüğünüz gibi bir tek şuradan açıklık var. Arabaya rahat hava girmediği için devir dalgalanması yapıyor. Bunları söküp temizlik yapacağız aracımıza. Aracımızın bu tarafında da bir birikinti olmuş. Kurum birikintisi. Bunlar temizlik yapıldıktan sonra aracı deneyeceğiz. Büyük ihtimal sorunu geçecektir bu aracın. Aracımız iki bin on dört model Linea Active Plus. D R Klinik olarak herkese hayırlı işler diliyoruz.